Sevgili takipçilerime merhaba. Derginin Kalbi kanalına hoş geldiniz. Mahassine müjdeyi verdi, Cenk'in bebek hayali gerçek oluyor. Tüm detaylar bu videoda. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Beyaz perdenin sevilen yüzlerinden Mahassine Merabet, hem özel hayatıyla hem de kariyeriyle gündemde olmayı sürdürüyor. Ünlü oyuncu, yakın zamanda hayranlarını ve yakın çevresini sevindirecek bir haber verdi. Mahassine Merabet, uzun zamandır birlikte olduğu oyuncu Cenk Torun'un bebek sahibi olma hayalinin gerçek olduğunu duyurdu. Evet, Cenk Torun baba olma yolunda ilk adımı atıyor. Mahassine Merabet'in sosyal medya üzerinden yaptığı paylaşımla duyurduğu bu haber dergi dünyasında geniş yankı buldu. Merabet, Cenk Torun'la çekilmiş bir fotoğrafını paylaşarak, Cenk'in bebek sahibi olma hayalleri sonunda gerçek oluyor. Birlikte yeni bir hayat kuruyoruz, yazdı. Çiftin bu mutlu anı sosyal medya kullanıcıları tarafından büyük ilgiyle karşılandı. Yüzlerce tebrik mesajı ve yorum ünlü oyunculara duyulan sevgiyi bir kez daha gözler önüne serdi. Merabet'in paylaştığı güzel haber birçok kişi tarafından beklenen bir gelişme olarak değerlendirildi. Cenk Torun'un bebek sahibi olma hayalleri yıllardır çok konuşulan bir konu. Cenk Torun, kariyerine başladığı günden bu yana hem oyunculuğuyla hem de özel hayatıyla dikkat çekiyor. Çocukluğunda hayalini kurduğu birçok şeyi gerçekleştirip başaran Torun, aynı zamanda ailesine ve çocuklarına olan bağlılığıyla da tanınıyor. Torunumun çocukluk hayali hep baba olmaktı. Birçok röportajında çocuk sahibi olmayı çok istiyorum, benim için en büyük mutluluklardan biri olur ifadelerini kullanmıştı. Cenk Torun da sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Mahassine Merabet ile birlikte bebek sahibi olma hayallerine doğru büyük bir adım attıklarını belirterek, hayatımda büyük bir dönüm noktasına geldim. Mahassine ile çocuk sahibi olmak her zaman hayalini kurduğum bir şeydi ve şimdi bunu gerçeğe dönüştürme zamanı, dedi. Mahassine Merabet ile Cenk Torun uzun zamandır aşk yaşıyor. İlişkilerinin başlangıcından bu yana ikili birbirlerine olan güvenlerini ve sevgilerini her fırsatta dile getirmişti. Mahassine Merabet geçen yıl verdiği bir röportajda, Cenk benim için sadece bir partner değil, aynı zamanda en yakın arkadaşım ve ruh eşim. Onunla hayatımı paylaşmak büyük bir mutluluk, demişti. Bu sözler çiftin ilişkisinin derinliğini ortaya koyarken, Bir bebek haberinin güzel haberi aynı zamanda bu ilişkinin ne kadar güçlü ve samimi olduğunun da bir göstergesi olarak kabul ediliyor. Bebek haberi Mahassine Merabet ve Cenk Torun için sadece bir başlangıç. Çiftin uzun vadeli planları arasında çocuk sahibi olduktan sonra hayatlarını daha da renkli hale getirecek yeni projeler yer alıyor. Çift, evlendikten sonra bebeklerinin hayatının her ayrıntısını düşünerek çocukları için en uygun ortamı hazırlamayı hedefliyor. Mahassine ve Cenk, yakın gelecekte ailelerine katılacak olan küçük üyeleri.